Arkadaşlar merhaba. Bugün size canlandırma tablası ve Alkamine pH damlası hakkında bir iki bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi kullandığımız sular, arıtıcılarımızdan geçen sular veya damacanalarla evimize aldığımız sular veya dışarıda pet şişelerle aldığımız veya cam şişelerle aldığımız sular maalesef canlı sular değil ve pH dereceleri son derece düşük. Bu yüzden vücudumuzun asit ve baz dengesine en ufak faydaları yok. Bizim bu kullandığımız canlandırma tablası ve Alkamine pH damlası suyun canlanmasını sağlıyor ve içine kattığımız Alkamine pH damlası da asit ve baz dengesini, özellikle vücudumuzdaki asit ve baz dengesinin sağlanmasına yardımcı oluyor. Tabii bunun yanında pek çok faydasının yanında canlı ve alkamine pH'i yüksek su içtiğimiz zaman aynı zamanda bu zayıflamamıza da etkisi oluyor. Bunun nasıl olduğunu merak eden arkadaşlar var. İsterseniz bunu gelin küçük bir denemeyle, küçük bir deneyle hepinize gösterelim. Arkadaşlar yapacağımız bu deney için bize gerekli olan şeyler bir sızma zeytinyağı, 2 bardak. Bardağımızın bir tanesine su arıtıcımdan aldığım suyu doldurdum. Diğer bardağım boş. Onu da hepinizin önünde içine pH damlası damlatarak canlı sudan koyacağım. Evet, şimdi pH damlamızı alıyoruz. 3 damla. 1, 2 ve 3. 3 damla bardağımıza damlattık. Canlandırma tablamızdan aldığımız canlı suyumuzu bardağımıza dolduruyoruz. Evet, şimdi yapacağımız deneyde zeytinyağımızı arıtmadan aldığımız normal bir suya ve içine alkali pH damlası damlattığımız canlı suya damlatacağız. Bakalım neler olacak.
Evet, sizin de görmüş olduğunuz gibi normal çeşmeden aldığımız suya damlattığımız yağ molekülleri, yağ parçaları büyük halde kaldı. Ama alkamine pH damlası damlattığımız canlı suyun içinde damlattığımız yağ parçalara ayrıldı. İşte vücudumuzda da aynı şekilde etki göstererek alkamine pH damlası ve canlı su bu yağların parçalanmasına ve kilo kontrolünde bize destek olmaya yardımcı oluyor. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayınız. Bilgi almak isteyenler bana mesaj atabilirler. Hepinize iyi günler diliyorum.